Bugün günlerden cuma, yedinci günü Ramazan'ın. Biraz yine okuyayım, bir şeyler anlatmaya çalışayım. Beni izleyen gençler biraz daha olgunlaşır diyeyim. Çünkü yüce kitabımız bizim, buna sarılalım. Kur'an-ı Kerim'imiz çok değerli kitabımız. Bundan değerli kitap yoktur. Vâkı'a suresinin seksen üçüncü ayetinden sona kadar okuyacağım. Açıklamasını da anlatmaya çalışacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felevlâ izâ belagatil hulqum ve antum hineizen tanzurun ve nahnu akrabu ileyhi minkum velakin la yubsirun. Felevlâ in kuntum gayri medinin terci'unaha in kuntum sadiqin. فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ ال... وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ. وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ فَنُزُلٌ مِنْ حَمِيمٍ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ. إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. Sadakallahul azim.
Şimdi mealini açıklamasından açıklamaya çalışayım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Artık değil mi ki can boğaza geldiği vakit ve siz o zaman bakar durursunuz. Biz ise onunla, biz ise ona sizden yakınızdır. Fakat görmezsiniz. Haydi eğer dine boyun eğmeyecek, ceza çekmeyecek iseniz, çevirseniz o canı geri. İddianız da doğru iseniz. Ama o ölen kişi Allah'a yakın kılınanlardan ise artık ona bir rahatlık ve bir naim cennet var. Ve eğer sağcılardan ise artık selam sana sağcılardan. Ve eğer o yalancılardan, sapkınlardan ise muhakkak ona kaynar sudan bir ziyafet vardır. Ve yaslanacağı yer cehennemdir. İşte budur hakikat, kesin bilgi veren. Haydi büyük Rabbini ismiyle tesbih et. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim. La ilahe illallah. Ehlullah'ın yolları, tesbih eder dilleri. La ilahe illallah.
Allah bizi şaşırtmasın. Allah bizi cennetine nasip etsin cümlemizi. Cehennemden uzak etsin. Yalancılardan, sapıklardan uzak etsin. Allah'ım iyilerle beraber etsin. Hoşça kalın dinleyenlerim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.